Ama parça parça yapalım.
Evet, aynen öyle.
Kes falan da yani.
Tabii tabii. Parça parça da çok da parçalama, gözünü seveyim. Çok zor oluyor montajı.
Nasıl? Bana ne arkadaş?
Tamam, çok aşırı kestirme yani.
Kısmet.
Evet.
Ne yapma? Tamam tamam. Ha ha. Ha.
Ha, başlıyoruz.
Dur bekle. Tamam ben gülmeyeceğim. Gülerek başlamadım. Çok
Merhaba arkadaşlar. Evet, yanımda sevgili dostum Coşku var. Coşku biliyorsunuz sporcu diyetisyeni. Evet, çok fazla gelen sorulardan bir tanesi hem Coşku'ya hem bana ve etrafta yazılanlardan, çizilenlerden gördüğüm kadarıyla kendimize bir konu başlığı yarattık.
Aynen öyle.
Evet, konu başlığımız az yiyerek zayıflayabilir miyim?
Mi acaba?
Ha. Ne diyorsun abi? Az yiyerek zayıflayabilir miyim?
Bir noktaya kadar evet zayıflarsınız. Ama bir noktadan sonra maalesef bu mümkün olmuyor. Çok gördüğümüz bir şey. Kişi kilo veriyor. Yaptığı diyetler yani tahmin edemeyeceğimiz kalorilerde.
Evet, bir de şöyle yapalım o zaman. Şu bir noktaya kadar diyorsun ya, kısa vade, orta vade, uzun vade olarak konuşalım.
Evet. Tamam, kısa vade ilk önce zaten ödem, su her şeyi atacağı için bir anda böyle ilk haftada 1-2 kilo verecek.
Evet.
Belki çok daha fazla verecek kilosunun oranına göre.
Evet.
Çok mutlu oluyor biri. Ya işte kilo verdim ben tek başıma yapabiliyorum ve benzeri ve benzeri.
Tabii tabii. Ama şöyle düşünün, kolay giden kolay gelir.
Aynen. Giden yağ değildi çünkü. Mantıken 1 kilogram yağ şu anda 7000 kalori olarak düşünülüyor.
Aynen öyle.
Tam olarak tabii ki direkt 7000 kalorilik açık oluşturunca 1 kilo yağ veriyorsunuz mantığı da yanlış. Bazen çok daha fazla, bazen çok daha az olabiliyor. Kişiden kişiye değişen bir şey. Sonuçta bir formül. Orta vadeye geçelim.
Hı hı.
Orta vade dediğimiz ne kadar olsun? Bir ay olsun örnek verelim.
Evet.
Bir ayda kişi 7 kilo versin maksimum diyor. 7 kilo.
7 kilo çok çok ciddi bir şey yalnız.
Evet, ama verir. Çok saçma diyetler yapılınca veriliyor 7 kilo.
Evet.
Gerçekten başaranlar var yani tebrik etmek gerekiyor. Tabii ki bunu genelde tek başına yaptığı kişi herhangi bir yağ kas ölçümü yapmadan sadece tartıya çıkarak yapıyor. Evet, giden 7 kilo görünüyor.
Evet ve genelde çok müthiş bir kas kaybı da olduğu için zaten çok yüksek kilolar gözükebiliyor gerçekten.
Aynen öyle.
Yanlış beslenme sonucunda
Bu sebeple tabii ki kişi yavaş yavaş güçsüz olmaya başlıyor. Eğer karbonhidratı çok kıstıysa, özellikle tahıl grubunu kestiği için vitamin eksikliğinden dolayı saç dökülmeleri erkeklerde özellikle başlıyor. Kadınlarda bu etki biraz daha uzun sürede görülüyor. Neyse diyelim 7 kilo verdi. Çok güzel gittiğini varsayıyor. Bu uzun döneme yaklaşık 2-3 aya uzadı. İşte o noktada kişinin
2-3 ay demeyelim de bir yıldan bahsedelim burada.
bir yıl geçmiş olsun, orayı bahsetmeyelim bile, onu konuşmaya gerek yok. Yani bir yıl dayanabiliyorsa zaten bir doktora başvurmuştur. Ve bir diyetisyene gitmiştir bir noktadan sonra.
Tabii.
Hani bir yıl kendisi yaptıysa tebrik etmek lazım yani yapacak hiçbir şey yok. O zaman gerçekten yapmış diyebiliriz ama hani 2-3 ay sonra kişi örnek verelim 20 kilo verdi.
Hı hı.
Ki yapanlar var, direkt birebir tanıdığım bireyler var.
Evet.
20 kilo verdiğini varsayarsak kişide bir kere kas kalmıyor. Ciddi anlamda mesela tartıya çıkartıyorsunuz. 60 kiloya kadar düştü diyelim bir bayan. Ya da bir erkekten bahsedersek 70 kiloya kadar düştü. %30 yağ vardı. Yine o %30 yağ görünüyor. Aslında yağ yüzdenin hiç düşmediğini görüyorsunuz ve işte o noktadan sonra patlıyorsunuz. Zira bazal metabolizmayı o kadar yavaşlatıyorsunuz ve vücut az kaloriyle beslenip korunmaya o kadar alışıyor ki siz normal bir insanın yediği kaloriyi hiç kilo almadan, kilo vermeden sabit kiloda kalmak için yediği kaloriyi aldığınız anda ciddi kilo almaya başlıyorlar. Bu noktada ne oluyor? Evet, bir diyetisyen kapısı çalınıyor veya bir doktor kapısı çalınıyor.
Evet.
Fakat o noktada emin olun kimsenin yapabileceği bir şey yok. Belli bir noktada siz eğer metabolizmanızı tekrar hızlandırmak istiyorsanız biraz kilo alacaksınız artık. Yapacak bir şey yok. Metabolizmayı çalıştırmak için evet belki bir ay, belki 1,5 ay kilo almanız gerekecek ki ondan sonra vücut kendi performansına dönebilsin. Yoksa ben işte 20 kilo verdim, 10 kilo daha vereyim, ne yapmam gerekiyor diye kişi 800, 700, belki 600 kaloriyle beslenip geliyorsa yapacak hiçbir şey yok.
Evet. Ben buna şöyle bir örnek veriyorum.
Geçmiş olsun demek kalıyor maalesef.
Siz kıtlık, vücudunuz kıtlık varmış gibi her aldığı şeyi depoluyor, her aldığı şeyi depoluyor. Eğer siz sürekli bir şeyleri kısıp sürekli bir şeyleri azar azar verirseniz verdiğiniz her şey depolanır. Doğru mudur?
Yani bir noktaya kadar doğru olabilir ama şöyle oluyor. Yani tabii ki 800 kaloriyle beslendikten sonra depolama diye bir şey de yok. Vücut onu enerjiye çevirmeye çalışıyor bir noktada.
Hayır, o çok çok düşük alındıktan sonra onun üzerine alınan her şey depolanıyor.
Tabii direkt depolanıyor. Aynen, direkt depolanıyor. Yani yapacak hiçbir şey yok.
Evet, sonra neden ödem oldu, neden bu oldu, İşte ödem nasıl atarız, işte detoks çayları, şunlar, bunlar.
Tabii tabii canım. Özellikle sıkma meyve suları, maydanoz sıkalım onu içelim. Aslında tabii hepsinin faydası var bu arada. Hiçbirini silip atmıyoruz fakat hani diyetle birlikte hani bir ikinci bir yardımcı olarak belki tek başına içilecek şeyler değil.
Evet tabii. Yani bence de tek başına hani bir altın, bir sihirli değnek olamaz.
Tabii bir kere zaten daha önce de konuştuk varsayıyorum. Çok düşük karbonhidratla beslenince keton body'ler oluşuyordu falan da filan da. Hepsini görüyoruz zaten bu bireylerde. Özellikle belli bir yaştan sonra yapılan diyetlerde yani hiç sağlıklı sonuçlar oluşmuyor.
Hmm.
Hiç sağlıklı sonuçlar oluşmuyor. Kişinin çok karbonhidratı kesmesi demek, gerçekten işte keton cisimciklerinin oluşması demek. O noktadan sonra ki bu 3 aya kadar yaklaşınca evet vücut artık normal karbonhidrat kullanmayı unutuyor ve gerçekten karbonhidrat Tükettiği zaman gördüğümüz şu oluyor. Kişi çok ağır kramplara giriyor, mide ağrısı, bulantısı. O zaman diyor ki ben glutene alerjim var, ondan şişiyorum. Halbuki vücudun çalışma sistemini bozduğu için kişi normal tahıl bile alsa, glutene alerji olmasa bile vücut tepki verdiği için böyle oluyor. Evet, buna biraz dayanıp normal aynı tahılları veya aynı karbonat türevlerini beslenmeyle devam etmek gerekiyor ki vücut buna alışabilsin.
Peki zayıflamak için ne yapmamız gerekiyor?
Zayıflamak için ne yapmamız gerekiyor? İki tane seçenek var. Bir, yediklerimizi kısıp kalori kısıtlamasına gitmek. İkinci seçenek aktivitemizi arttırmak. Her halükarda amaç kalori açığı oluşturmak.
Hı.
Bu kalori açığı oluştururken günde yaklaşık olarak 300 kalorilik bir açık oluşturmak en sağlıklısı olarak tanımlanıyor.
Evet.
Verilen kilonun haftada kilonun %1'i, %1.2'si sağlıklı kilo olarak adlandırılıyor. Çok daha fazla kilo veriyorsanız ya bir hata yapıyorsunuz, yani herhangi bir problem çıkabilir veya kilo verirken yağdan vermeye çalışırken kas kaybı oluşma ihtimalini arttırıyorsunuz mantığı güdülüyor. Bu noktada yani kişinin bakarsanız toplam 2500 kalori aktivite kalorisiyle bir harcaması olduğunu varsayarsak 2200-2100 kaloriyle aslında başlangıç olarak başlayabilir. Tabii ki vücut buna yavaş yavaş alışmaya başlayacaktır. Geçen sürenin ardından kilonun gitmesinin yavaşlaması, yağ kaybının oluşmamaya başlamasından sonra 2000'lere, 1900'lere kadar çekilebilir, örnek verelim. Fakat bazal metabolizmadan daha aşağı çekmek çok çok mantıksız bir sonuç. Daha en başta söylediğimiz olaya dönüyor. Vücut yavaşlamaya başlıyor. Ondan sonraki süreçte zorlanıyoruz.
Evet.
Bu sebeple aslında yapmamız gereken şey sağlığa dikkat edip ya aktiviteyi arttıracağız veya yediklerimize çok daha sağlıklı bir şekilde hesaplayarak dikkat edeceğiz. Önerimiz budur aslında.
Evet. O zaman atalarımızın dediği gibi veririz hareket, deriz bereket.
Ne diyorlar? Vallahi iyiymiş, atalarımız İngilizce biliyorsa efsane.
Evet, biliyorlarmış. O zaman arkadaşlar sağlıkla kalın.
Başka videoda görüşmek üzere, değil mi?
Evet, aynen öyle. Görüşürüz.